Allah etmesin onlar iktidara gelseydi.
Karaoğlan diye birisi vardı bu ülkede. Karaoğlan diye adlandırdığımız birisi vardı.
Konuş kardeşim.
G ülke liderlerine acil koduyla mektup yazdı. Acil dedi, bize 1 milyar dolar para gönderin, memurumuzun maaşını ödeyemiyoruz diye. 1 milyar dolar gelmedi, 950 milyon dolar geldi. Onunla da memura maaş ödendi. Bunlar unutulmaması lazım. Anlatabildim mi kardeş?
Ön dönebilirsin abi.
He, bunlar unutulmaması lazım.
Tamam, biz senin fikrini bekliyoruz abi.
He, fikrimiz <clears throat> nedir?
Yani düşün.
Eğer ki bir ülke tamam darboğazda, doğru mu, darboğazdan geçtiğimiz doğrudur. Ama kardeşim eğer ki bir çocuk doğacaksa bu sancısız olur. Sancısız oluyor. Şimdi yedili masa, ben yedili masa demiyorum buna. Artı 10 de işte bunu Biden'ı katabilirsin, Macron'u katabilirsin, işte Fransa'daki bilmem neler işimizdeki satılmışları da katabiliriz. Ben onlu masa diyorum. Şimdi onlu masanın seçimden önce ürettiği bir proje var mıydı? Sadece iktidarı devireceğiz, sadece Tayyip Erdoğan'ı devireceğiz. Bu halkın önüne ne koydu? Yatırım için. Ben halkın refahını yükselteceğim diye ne koyabildi karşısına? Koyamadı. Biz de oy verebiliriz. Bir proje çıkarsınlar karşımıza, biz de oy verelim. Ben kafatası milliyetçisi değilim. Ben milliyetçiyim ama kafatası milliyetçisi değilim. Proje varsa biz de onaylayalım. Proje yok. İşte köprüyü bozuk yıkacağım. Sarayı yıkacağım. Ona sarayı yaptı ama Tayyip Erdoğan kendisine yapmadı. Tayyip Erdoğan bugün var yarın yok. Türkiye Cumhuriyeti'nin malıdır. Şimdi Atatürk öldü gitti ama bir tane anıtkabir yapılmış. Kaç 40, 45 ton altından yapılmış o. O yokluk zamanında 45 ton altından Atatürk'e bir anıtkabir yapılmış. Kardeşim tamam, ortak değerimiz iyi veyahut da kötü, Atatürk bizim ortak değerimiz. Bunu ayıplayan var da ben ayıplamıyorum. O zamanki şartlar oydu. Gerekti. Atatürk bir liderdir yani dünyada kabul görmüş bir liderdir ama o zamanki şartlara bakarak kardeşim adamın ayağında yok, üstünde yok, başında yok, savaştan çıkmış, Kurtuluş Savaşı'ndan çıkmış Atatürk'ümüze 40 küsür tonla anıt kabir yapılıyor. Yapılsın da kardeşim bugün eğer ki Tayyip Erdoğan da bir Aksaray yapmışsa devleti, onu da ayıplamayacaksın. Doğru mu kardeş? Benim demek istediklerim bu kadar.
Abim peki geçen bir tane Atatürk düşmanı İmam Hatip mezunlu bir arkadaş Atatürk'e yaptığı hareket için.
Ben argo konuşuyorum. Argo konuşacağım, kusura bakmayın, o şerefsizliktir. Şimdi ölmüş bir adamı kardeşim savunmasız bir adam. Bu adam ölmüş gitmiş kardeşim, Allah ile baş başa. İyi veyahut da kötü, Allahu Teala iyi yapmışsa mükafatını, ceza yapmışsa cezasını verecek, kötü yapmışsa. O acizliktir. Onu sağcı yapmış, solcu yapmış, ben onu şey yapmıyorum. Bu şerefsizliktir. Onu kimse yapamaz.
Ama İmam Hatip mezunu.
Ya ne mezun olursa olsun kardeşim bir şey söyleyeyim sana. Şimdi şeytan meleklerin imamıydı. Bir kere Allahu Teala'ya asi oldu. Allahu Teala rahmetinden kovdu onu. Şimdi İmam Hatip mevzunda olması bir şey değil. Sen kiliseden gelmiş olabilirsin. Ben seni kiliseden geldin değil. Bu adam kilise mensubudur veyahut da kilise mensubu olanlar böyledir diyemem ki hepsini.
Ya genelleyemezsin ki kardeşim, bir insan sapıtmıştır, doğru mu?
Peki Atatürk'e bu çirkin saldırıya Recep Tayyip Erdoğan gerekli bir açıklama yapmadı. Niye?
Peki Recep Tayyip Erdoğan anasına küfredilirken o karşı taraftaki olan insanlar, o karşı taraftaki olan güruh çıkıp bir tanesi yadır dedi mi ki ya böyle böyle bu kadına sen küfredemezsin. İyi veyahut da kötü. Şimdi kadınlar savunması iyi veyahut da bana küfrettiği zaman ben cevabını verebilirim. Adam, kadın veremez bu cevabı.
Peki abi Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran bir kişi.
Tamam.
Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'yi kuran bir kişi.
Tek kendisi kurmamış yani. O Tayyip Erdoğan bu orada bir tane şeydir, önderdir, liderdir ama tek o kurma. Bunun içinde Kazım Karabekir vardır. Ne kadar Atatürkçü desek de Atatürk öldükten 2-3 sene sonra İsmet İnönü diyen bir şahıs Atatürk'ün resmini kaldırıp da kendi resmini Atatürk Türk lirasının üstüne koyan da bu da Atatürkçü.
Abi bak, Cumhuriyeti kuran bir adamla partiyi kuran bir adam nasıl kıyaslanır?
Ben kardeş kıyaslamıyorum. Ben diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti'nin, bak Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci adamı İnönü. İnönü Atatürk öldükten sonra Atatürk'e boş boş siz konuşuyorsunuz. Siz anlamak istediğiniz gibi anlıyorsunuz. Bak diyorum ki bak kardeş bak ben diyorum. Bak ablam bak bir şey anlat.
Gel ablam. Ablam gel.
Benim bir tek isteğim var. Bizim 7,5 milyar maaşımızı milletvekillerine verelim, onlar geçinsin. Biz anlayabilecekler mi bakalım.
Ablam gel bir şey söyleyeyim. AK Parti milletvekili 73 bin TL ile geçinemiyorum diye açıklama yaptı. Ne diyorsun?
Geçinemiyor mu?
Emekli maaşıma zam gelsin diyor.
Yazıklar olsun. Biz 7,5 milyarla geçiniyoruz.
50 bin lira da ekstra geliri var meclisten.
Biz 7,5 milyarla geçiniyoruz.
123 bin lira.
Hayır, CHP'li de aynı maaşı alıyor. O CHP'li oldu diye ona az vereyim, onu da aynı. Bir şey söyleyeyim sana.
Ama CHP'li isyan etmiyor. AK Partili isyan ediyor.
Kim dedi isyan etmiyor?
Sakarya AK Parti milletvekili isyan etti.
Ya hayır, sor bakalım, sordun mu bir tanesine? Ben Gürsel Tekin'e sordum. Geçinemiyoruz, o da geçinemiyoruz dedi.
Ama bu mecliste reddetti. Konuşmalarında basın açıklamasında reddetti.
Ya kardeşim ben Perpa'da şeyle Gürsel Tekin'le konuştum. O da diyor ben de reddedim. Ben de milletvekili maaşı diyor kendi harcamasına göre.
Ablam gel ablam. Ablam ya sana bir şey söyleyeyim. 7,5 lirayla neler yapıyorsun hayatında? Nasıl idame ettiriyorsun?
Buradan metrobüse gidemiyorum. Bu kadar basit. Buradan metrobüse gidemiyorum 7,5'layı.
Peki o 73 lirayla ne yapacak?
Ben bilmiyorum o nasıl yapıyor.
Diyor ki benim diyor mazot parama yetmiyor diyor.
Biz yetişemediğimiz.
Sizin savunduğunuz zihniyet acil koduyla diyorum ki gelişmiş ülke G7 ülkelerine acil koduyla mektup yazıyor. Bana diyor 1 milyar dolar para verin ki diyor ben diyor emeklimin maaşını ödeyeyim.
Millet adına her gün bir kişi karısını öldürüyor. Geçimsizlikten.
Diyor ki bu Karaoğlan Ecevit acil koduyla mektup yazıyor şeye. G7 ülkelerine diyor ki memurumun maaşını ödeyemiyorum. Deprem paralarıyla memura maaş ödendi.
Gel abim gel gel.
Her şeyden önce yanlış anlama beni, tamam mı?
Gel gel.
Yok ben yanlış estağfurullah.
Sen burada prim yapmaya çalışırsın.
Yok ben prim yapmam.
Bak kesinlikle prim peşindesin. Bak ben senin gibileri çok gördüm.
Geçiyordum buradan, mikrofonu uzattılar, konuştum.
Bir ikincisi böyle bir enflasyonda senin bu kadar böyle haksız konuşman çok gereksiz bir şey.
Niye
Neden? Senin tuzun kuru olabilir. Senin durumun güzel olabilir.
Hayır değil.
Peki bu milletin ya arkadaşım yok, öyle bir şey yok.
Değil, değil.
Kesinlikle ben katılmam. Ya sen görmüyor musun ya? Ya imkanı yok.
%80, bak %80 enflasyon vardı, doğru.
Sen burada şu an prim peşindesin.
Dur dur.
Pekala ablam, eyvallah, aç olanı da ben gördüm de her çöp konteynerinin önünde ikişer poşet, üçer poşet ekmeği de ben gördüm.
İnsanlar aç. İyi de demek ki zenginler atıyor kardeşim çöpe.
Zenginlik benim durduğum yer zengin değil ki, tepecik neresi zengin değil. Çekme.
Ya neyse.
Abi sen bu arkadaşı konuştur bak, doğru. Doğru söylüyor.
Abi.
Abi konuşacak bir şey yok.
Konuşmuyor musun? Sen gel konuş abi.
Ne konuşayım abi, söyle abi.
Abi şimdi bu bizim Sakarya AK Parti milletvekili diyor ki ben 73 bin lirayla geçinemiyorum diyor. Ama 7,5 lirayı emekli maaşı alana da aynı kişi mecliste ret veriyor. Zam almasın diye, şükretsin diyor.
Yani ben şöyle söyleyeyim. Zaten bu halk aslında bunları uyarı yaptı ama maalesef millet olarak biz biraz daha dikkatli davranamıyoruz. Ülkenin hali ortada. Tamamen kiralar aldı başını gitti. Ekonomi üstü hala Cumhurbaşkanımız diyor ki her şey çok normal, her şey çok güzel. Vallahi ben geçinemiyorum. Evim 5 liraydı, şu an 10 lira oldu. Nasıl geçineceğim, nasıl yapacağız bunu anlamış değilim. İnşallah belediye seçimlerinde, Cumhuriyet seçimlerinde bunlara layıkıyla bir cevap verecekler Türk halkı olarak. Gerçekten şu an ciddi anlamda zorluk içerisindeyiz. Bunu görsünler, duysunlar ve bir şeyler söylediğin zaman bir şekilde hemen seni FETÖ'cü veya işte başka bir şeyle yargılıyorlar. Bu da çok Cumhuriyet'in olduğu bir ülkede bence bunu oturup bir düşünmeleri lazım. İnsanların özgürce düşüncelerini söylemesini bence bir nebze olsa bunu yayınlayın ve ben Cumhuriyet'in her zaman layık bir şekilde kalacağına inanıyorum. Umarım inşallah bizler bu Cumhuriyet bayrağımızı sevdiğimiz sürece hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamayacağız. Umarım herkes layıkıyla geldiği gibi de gideceklerdir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. Abi bir emekli olarak sana soralım.
Ben bir şey söyleyeceğim yanıma. He.